Kaşıntısı için bunu yapacağız. İsmi neydi? Çok tatlı.
Hı, dayı.
Efendim?
Dayı.
Dayı.
Kemal Sunal'ın filminde dayı var ya.
Dayı dur bakalım dayı. Aferin sana. Sonrasında hiçbir şekilde yıkama yapmıyorsunuz. Hayvan suyla temas etmeyecek, tamam mı?
Hı. İyi.
Geçmezse başka bir uygulama uygulayacağız.
Yıkamadan dolayı olur mu?
Çok sık yıkanmış mıydı?
Yok, bir sefer iki sefer yıkandım.
Yani çok sık normalde köpekler yıkanmaz. Bir de onun özel şampuanları var. Onlarla yıkarsınız. Bilginiz olsun. Şimdi bir de tabletimizi yutturacağız. <laughs> Gel bakalım seninle biraz tanışalım mı?
Ha?
Isırmazsın değil mi? Biraz kokurlar <laughs> sağ solu belli olmuyor onların.
Belli olmaz bunların da.
Diğer tarafa geçerseniz oradan şöyle döndürürsek.
Canı. Gel bakalım.
Aferin sana. Çok tatlısın sen, çok güzelsin biliyor musun? Aferin. Bitti işte bu kadar. Geçmiş olsun.
Bu diğeri yapıyor değil mi?
Efendim?
Diğeri mi yapıyordu?
İkisi de birazcık yakar. Ama çok usluymuş maşallah. Aferin bebeğim benim. Bitti. Bitti. Bu kadarcık işte. Bakalım şurayı da silelim. Tamam tatlım. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Suratın çok güzel senin. Siz şimdi kendinize doğru çevireceksiniz. Şöyle. Aha.
Hı.
O şekilde tutun. Tamam. Aferin benim bebeğime. Aferin tatlım. Kıvransa da hiç bırakmayın. Bitti bu kadar işte. Biraz yakabilir. Bırakmayın. Tamam canım, bitti. Aferin. Bırakın şimdi bir sakinleşsin. Tamam.
Dur, dur, dur.
Biraz canın yanacak, üzgünüm.
Şu şey acı.
sıfır bir cc bu ateş düşürücüsü. bir kilo geliyor erkek dediniz. Ondan sonra verdim sıfır bir o midesindeki yangı için. Besin takviyesi yapacağız. Lex'te serumu. Tamam.
Erik var arada, erik.
Aferin benim bebeğime. Çok tatlısın sen.
Şey, em, o aşılarımızı falan da bir şey yapalım da.
Aferin bebeğime. İyileşmeden aşı uygulaması yapamayız.
Tamam, ben telefonlaşırız o zaman sizinle.
Bilginiz olsun. Tamam.
Hadi bakalım.
Aferin bebeğime. Çok tatlısın sen. Biraz hafif şişlik falan yapabilir bulunduğu bölgede.
Hı hı.
İsterseniz ben size yönlendireceğim tutuş şeklinde. Akıllı karamel. Kafasını şöyle döndüreceğiz. Gel bakalım kedişim sana.
Gel bakalım sen bana.
Şöyle tutacağız.
Benim akıllı kızım.
Aferin sana. Siz kafasını sıkı tutarsanız.
Hı hı.
Canı yanınca çünkü bana dönüp şu an kendini çok gerdiriyor çünkü.
Yok bir şey olmaz. Hı hı, tamam bir tane. Aferin.
Aferin, bitti bu kadar.
Aferin kızım benim. Çok cici benim kızım. Abla üzmez benim Çok akıllı bir kız bu hiç.
Evet, çok akıllıymış.
Hiç üzmez beni bu. Hiç. Aferin karamele.
Aferin bebeğim.
Ne havlar ne bir şey yapar.
Çok tatlısın sen, çok akıllısın.
Yok.
Hadi bakalım, son bir tane kaldı. Aferin tatlım. Cici, cici.
Hayır, hayır. Akıllı ol. Aferin karameli.
Çok gerdiriyorsun kendini, çok.
Aferin karameli. Benim kızım çok akıllı.
Evet, çok akıllıymış.
Çok cici bir kız benim kızım. Aferin benim bebeğim.
Aferin sana. Bitti bu kadar işte.
Aferin benim bebeğime.
Bitti bu kadar, geçmiş olsun.
Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Aferin aşkım.
Tamam. Tamam.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Tamam, geçti bu kadar. Aferin, bitti. Aferin sana.
Tamam, tamam.
Geçmiş olsun. Tamamdır artık. Şunu aşağıya.
Şimdi bundan sonra ne yapacağız?
Ben size aşı programını yazacağım.
Hı.
Aferin sana. Aferin sana. Unutma bakalım. Unutma. Bırakma sakın. Aferin sana, işte bu kadar. Tamam tamam. Şimdi kafasını siz kendinize çeviriyorsunuz. Ee, hırçınlaşsa da sakın bırakmayın.
Şöyle mi? Yok yok.
Tamam mı? Kafasını da ön patilerini.
Nerede şunu?
Hı hı.
Kafasından mı tutayım?
Ya şöyle şu şekilde tutuyor ya kafayı, öyle durabilir.
Şu, şöyle tutayım mı?
Tamam.
Dur.
Dur bebeğim. Tırnaklarına dikkat edin, yeterli. Aferin sana. Bitti işte bu kadar bebeğim. Çok akıllısın.
Tamam canım, deri altı böyle.
Geçmiş olsun.
Bizim koyunlara da böyle yapıyordum ben.
Aha, bu kadarcık.
Giriyorduk üç yüz dört yüz tanenin içine.
Koyunlar daha rahat.
Koyun rahat.
<laughs> Siz e, büyüsün, büyüdükten sonra bir daha bir görüşürüz.
Oyna vur geç, vur geç.
Öyle mi?
Görürsünüz. Şimdi, şimdi daha uslu zaman, daha bilmiyor.
Ama bu bunun tek şeyi elimizi ısırıyor ya namussuz.
<laughs>
Aynen, onu nasıl engelleyeceğiz?
Yap, yapabilir. Ya dişler falan kaşınıyorsa bir onu
Bak.
Bembeyaz. Ankara kedisi o.
bir dahaki sefere geldiğimizde onu görelim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Hı.
Şimdi birazcık canınız yanacak.
Hadi otur bakalım. Hı.
Dur, dur, düz.
Tamam.
Düz.
Şimdi şöyle tutacaksınız. Ben sizin de,
Tamam.
Tutuyoruz, tutuyoruz.
evet.
Korkmasın.
Kafasını da şöyle tutarsanız biriniz.
Hı hı.
Isırmaz, ısırmaz.
Tamam.
Yo, canı yandığında tırmalayabilir.
Tamam anne. Evet anne. Canı yandığında hırsız hırçın
Dur canım.
Yok, yok, kısa,
oluyorlar.
Aferin sana, bitti.
kısargalı.
Bu kadar.
Tamam.
Bu bitti.
Kısargalı çok.
Ay
Bekle bakalım.
Yok, huysuzluğu, huysuzluğu yok, huysuzluğu.
hırçın oluyorlar çünkü. <laughs> Ben biliyorum. Vallahi en son beni
Küçük.
Yok, çok çok usluymuş maşallah.
ısırdı bile.
İsmi neydi?
Nehir.
Nehir.
Nehir. Nehir'cim son bir tane geliyor. Hadi sabret bakalım.
Anne sen kafasını yine aynı şekilde.
Nehir'im, nehirim,
Siz kafasını tutarsanız yine.
Anne sen yine
nehir.
Aferin sana.
kafasını. Hı.
Nehir kuzum, küçük kuzum.
Aferin.
Şimdi
Tamam tatlım.
Tamam, tamam.
şimdi öğrendi, demin gitmiyordu, sıkı tut anne.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Bekle, bir şey yok tatlım, bir şey yok.
Fur, fur, fur.
Aferin Nehir.
Cız.
Demin de ilk de anlayamamıştı o.
Cız cız kuzum cız.
Geçmiş olsun.
Tamam, bu kadar, bu kadar.
Bu kadarcık işte bağırdığına değdi mi?
Tamam, yuvasına koyalım, korkar o şimdi. Tamam, dur, halen alıyoruz mu? Bu da nehir işte.
<laughs> Geçmiş olsun.